Evet, harika bir şarkı dinledik sevgili dinleyiciler. Murat Yeter müziğini yaptı. Deli Efe, Yonca Lodi seslendirdi. Son günlerde çok sevdiğim şarkılardan biriydi bu. Ve on kırk bir saatler birlikteliğimiz devam ediyor. Yeni haftayı dedim ya, konuklarımla karşılayacağım. Bugün çok özel bir gün benim için diye. Ee, Ereğli Belediyespor Kulübü Bayan Basketbol Takımı şu an stüdyomuzda konuk. Tabii ki de Ereğli Belediyespor Antrenörü e, Sayın Barış Bahadır e, program konuklarım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. E, sizi tekrar burada ağırlamak çok güzel bizim için öncelikle. Bunu söylemek istiyorum. Geçen hafta da beraberdik çünkü.
Valla evet. Biz teşekkür ederiz. Ee, öncelikle ben şunu belirteyim. Ee, diğer antrenör arkadaşımız Levent Ekici, e, biz beraberiz. O da bugün burada olacaktı ama maalesef e, onun yeni bir bebeği oldu.
Hmm.
Ondan dolayı burada olamadı.
Öyle mi?
E, ona buradan çok çok selamlar. Bizi dinliyor.
Evet, selamlar. O zaman güle güle büyütsün. Allah hayırlısıyla anneli babalı büyütsün yeni bebeğini diyelim biz de onlara.
Amin.
Ee, şimdi geçen hafta eskrim sporuyla karşımızdaydınız e, değerli hocam.
Hı hı. Evet.
Bu hafta basketbol e, daki filenin sultanlarını getirdiniz bize, güzel kızları getirdiniz. Ee, siz ne kadar iyi bir hocasınız, vallahi süper. Diyorsunuz ki hatta bana Elif Hanım her hafta ben ayrı spor dalından öğrenciler getirebilirim dediniz.
Ya şöyle aslında Ereğli'de birçok yapılan e, spor var, altyapı anlamında.
Evet.
E, bunlara e, yani bu arkadaşlara burada bu imkanı sunma, sunduğunuz için teşekkür ederim.
Hı hı. Hı hı.
E, ben eminim e, basketbol, eskrim bir sürü branştaki arkadaşlar gelmek isterler, kendilerini ifade etmek isterler.
Evet.
E, bizim yaptığımız iki tane branş var. Biri eskrim, e, biri de yaklaşık beş altı yıldır uğraştığımız basketbol. Bugün de basketbolcu kızlarımızla buradayız.
Yani hem eskrim e, hocalığı yapıyorsunuz hem de basketbol hocalığı mı yapıyorsunuz?
Hı hı, evet. Evet, ben Gençlik Spor, evet Ereğli Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürlüğü'nde eskrim antrenörü olarak e, görevliyim.
Asıl branşınız. Hı hı.
Fakat beş altı yıldır da Belediyespor'da basketbol antrenörü yapmaktayız.
Evet. Antrenörlüğü yapmaktasınız. Evet, e, çok güzel bir iş yapıyorsunuz öncelikle. Yani hani e, işin altyapısında spor olduğu zaman e, sağlık demek oluyor bu. Bu çok güzel bir iş. Yani hem para kazanıyorsunuz hem de sağlık sıhhat dağıtıyorsunuz gençlere. Ben e, sizin yaptığınız işi çok önemli buluyorum aslında baktığımızda.
Yani teşekkür ederiz. Burada e, bizim amacımız Ereğli'deki e, tüm çocuklara bir yerden spora, spora başlatmak, aşılamak. Bu anlamda biz e, beş altı yıl önce başlattığımız basketbol hamlesinde şu an en üstlerdeyiz.
Değil mi?
Ama dediğim gibi bir tek e, şu an ben buradayım ama e, bir tek benle değil.
Evet.
Bu ilk tohumu atan Osman Hoca, e, Levent Hoca ve be-, benle birlikte oldu.
Hı hı, beraber.
E, onlara da buradan tekrar tekrar selam gönderiyorum. Çünkü bizi dinliyorlar. Onları da es geçmek istemem.
Hı hı.
E, İşte başladığımız yerden şu an bayağı yol kat ettik. Ereğli'yi e, Türkiye'de basketbol anlamında bir söz sahibi yaptığımızı düşünüyorum.
Evet.
Altyapılarda. E, birçok ilki yaşadık.
Bir de şöyle bir şey var ama şunu da es geçmeyelim. Önceden e, büyük bir e, salonumuz yoktu Ereğli adına.
Hı hı, evet.
E, yani çocuklar nerede çalış- çalışıyordu? İşte Erdemir Spor Salonu'nda çalışıyordu. Oraya da herkesin girmesi bazen problem oluyordu. Yani büyük bir e, Ereğli Belediyesi'ne ait spor salonunun yapılması çok güzel oldu diye düşünüyorum.
Yani şimdi orası normalde devletin, gençlik sporun, e, ama tabii biz belediyespor olarak hem voleybol hem basketbol hem boks takımı tüm antrenmanlarımızı orada yapıyoruz. Devletin bu imkanından yararlanıyoruz. Tüm belediyespor ailesi olarak.
Yani devletin bu imkanından belediye e, de yararlanmış oluyor böylelikle.
Tabii belediyespor olarak tabii ki, e, yani belediyespor olarak sınırsız yararlanıyoruz.
Evet, evet. Bu da çok güzel bir imkan tabii sizler için.
Hı hı, kesinlikle evet. Yani salonun olması gerçekten antrenman yapma imkanımız, antrenman sayıları, e, ortam olarak gerçekten son derece, e, üst düzeyde çalışıyoruz.
Evet. Çünkü ben oraya gittim gördüm. Şaşırdım yani büyüklüğüne şaşırdım.
Hı hı.
Ee, bütün imkanların olması çok güzel, çok hoşuma gitti.
Yani salon anlamında sıkıntımız yok.
Ne güzel.
E, aynı zamanda, e, Başkanımız Sayın Hüseyin Uysal ve ikinci Başkanımız Ayhan Atay, Belediyespor ailesi olarak, e, son derece destek veriyorlar bize.
Evet. Değil mi? Değil mi?
E, yani her türlü topumuzdan antrenman malzememize kadar manevi olarak her maçımıza gelip seyretmeler açısından, e, oldukça yanımızdalar.
Hı hı.
Buradan onlara son, sonsuz teşekkür ediyoruz. Çünkü altyapıya önem vermek başka bir şey.
Evet.
E, biliyorsunuz hep büyük takımlar hep A takımlarıyla göz önünde ama bizim belediyespor olarak altyapı olarak çok büyük bir atılım var. Bu anlamda bize bizden de desteklerini hiç esirgemiyorlar. Çok teşekkür ediyoruz onlara.
Evet. Evet, şimdi kızlarımıza dönelim biraz daha. Kızlarımızı tanıyalım. Dört tane güzel kızımız var. Önce senden başlayalım. Hadi sırayla. Kendini tanıtır mısın?
Merhaba, e, merhaba ben İzel.
Merhaba.
E, on dört yaşındayım. beş senedir Karadeniz Ereğli Belediyespor Kulübü'nün altyapısında basketbol oynuyorum. Hmm, Severek de yaptığım bir spor.
Hı hı. E, nasıl başladın bu spora? Yani e, kendin mi istedin yoksa ailen mi teşvik etti?
Ya açıkçası babam benim voleybol ol- olmamı istiyordu. Voleybolcu oynamamı istiyordu.
Hı hı.
E, ben basketbolu tercih ettim. Okulda, e, okul takımında başladım ben ilk olarak basketbola. Orada antrenmanlarımız böyle ilerledikçe böyle biz de gelişmeye başladık tabii. Ondan sonra da e, Belediyespor'a geçtik.
Hı hı.
Buradan beş senedir de Belediyespor'da oynamak.
Evet, beş sene de az bir zaman değil yani beş sene. Bir de e, ben oğlumdan biliyorum. O da uzun yıllarca altı sene kadar e, Ereğli Belediyesi'nin futbol takımında oynadı. E, çok düzenli antrenmanlar yapılıyor ve çok disiplinli antrenmanlar yapılıyor. Bu benim çok hoşuma gidiyordu. Yani bu sizi e, normal hayatta da disiplinli bir çalışma e, düzenine sokuyor. Yani normal ileride e, basketbolu bıraktığınızda o disiplin size yerleşmiş olacak. Yani işte nasıl mesela diyelim bir randevulaşacaksınız bir arkadaşınızla, tam vaktinde gideceksiniz. Çünkü bu spordan kalan bir disiplin size kalmış olacak. Yani bu çok önemli bir şey spor aslında. Sadece hani hareket yapıyorum, e, basketbol oynuyorum, oh bitiyor falan diye bir şey yok. Aslında e, yani beyine, e, kalbe, bütün her yere hücum eden bir e, spor dalı basketbol. Bütün spor dallarını öyle görüyorum ben. Evet, e, seni tanıyalım.
İsmim Zehra. iki bin doğumluyum. beş yıldır basketbol oynuyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
Liseye geçtim.
Hı hı. Ne kadar zamandır oynuyorum dedin?
beş yıldır.
Beş yıldır oynuyorsun sen de. E, sen kendin mi istedin? Yine ailen mi teşvik etti?
Benim abim basketbol oynuyordu.
Evet.
Biz sürekli babamla onun antrenmanlarına gidiyorduk, izliyorduk. Onlar molaya gidince ben oynuyordum.
Hı hı.
Kendi, şey, kendi kendime oynuyordum. Onun sayesinde başladım. Öyle.
Yani abinden heveslendin, gide gele ısındın, hoşuna gitti değil mi?
Evet. Evet.
Peki e, basketbolda mesela en sevdiğin e, pozisyon, aa işte bu pozisyonu yakaladığın zaman işte potaya atmak çok zevkli dediğin bir şey var mı o oyun içerisinde?
Hmm, şey, fast break, evet.
Nedir?
Fast break.
Fast break çok seviyorsun. N- Nedir bu peki? Biraz anlatır mısın bize?
Fast break, e, potaya top atıldıktan sonra hız- hızlı hücumla karşıdan kendi potumuza atıyoruz.
O evet. Ee, çok güzel bir basketbol çok güzel bir spor dalı. Ben de izlemeyi çok severim. Ee, bizim zamanımızda böyle e, güzel şeyler yoktu çok fazla. Yani e, siz çok şanslısınız gerçekten. Ben sizi çok şanslı görüyorum. Ee, seni tanıyalım güzelim. Sen Aleyna.
Ben Aleyna.
Biraz yüksek sesle konuşur musun Aleyna'cığım?
Ereğli Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Evet.
doksan dokuz doğumluyum. beş yıldır bu kulüpte oynuyorum.
Hı hı. Oynuyorsun. Sen peki nasıl başladın basketbol oynamaya?
Ben okulda kendi kendime basket oynuyordum. Sonra beden eğitimi öğretmenim kulübe yolladı beni.
Hı hı.
Orada başladı her şey zaten.
Evet. Belki de bir o yeteneği gördü sende. Baktı ki ilerinin güzel bir basketbolcusu olacak seviyedesin. Hemen seni kulübe yönlendirdi. Böyle oldu belki de. <laughs> Evet sen sıra sende.
Adım Yağmur.
Evet Yağmur.
iki bin bir doğumluyum. Atatürk Ortaokulu'na gidiyorum.
Hı hı.
İki senedir basketbol oynuyorum.
İki senedir oynuyorsun. Ereğli basketbol takımındasın.
Şimdi evet, buyurun, estağfurullah.
Biz, Elif Hanım sözünüzü kestim. Biz ilk başladığımızda bundan yaklaşık beş altı yıl önce e, Levent Hocam'la biz basketbol hakemliği yapıyorduk. Daha sonra hakemlikten antrenörlüğe geçmek istediğimizde bize bir teklif geldi. E, bir takım kuralım mı diye. Biz de e, Osman Demirci hocamıza, Fen Lisesi'nin Anadolu, e, Fen Lisesi'nin beden eğitimi öğretmeni. Onun yanına gittik ve bir e, takım kurduk. Takımımızın ilk oyuncuları işte Aleyna, Zehra Nur, İzel. İlk başladığımızda düşünün ki beş yıl önce e, bir anda lige katıldık altyapıda ve ilk başladığımızda biz kırka sıfır, işte yüze iki falan yeniliyorduk yani Zonguldak'ta tabii.
Oo, evet.
Daha sonra işte ikinci yılımızda itibaren şampiyon olmaya başladık. Fakat bu sefer dengeli olmaya başladı.
Hmm,
İşte atıyorum kırk beş kırk yenmeye başladık.
evet.
Artık üçüncü yıldan sonra da tam tersi olmaya başladı. yüze iki, yüze beş işte yani şu an e, Zonguldak'ta minik, küçük, yıldız, genç kategorilerinde Zonguldak şampiyonuyuz zaten.
Oo, süper.
Ve e, her maçımız en az otuz sayı farkla bitiyor. Bu bizim yapmış olduğumuz yani gelişim, gelişimimizi gösteriyor.
Hmm, çok iyi.
Nereden nerelere geldiğimizi. Şu andaki sporcularımızda da iki bin beş doğumlularla en küçük başlıyoruz. Düşünün ki onlar da ablaların yaşına geldiğinde inşallah bu bayrağı devam ettirecekler.
Ne güzel.
Şu an e, üst üste iki defa Anadolu şampiyonu olduk. E, geçen yıl e, Türkiye onuncusu, bu yılda Türkiye sekizincisi olduk küçük kızlarda.
Hı hı.
Yani bayrağı hep ileri getirmeyi hedefliyoruz. Ve bu başarılar e, Zonguldak tarihinde bir ilk. İlk defa bir kulüp takımı altyapılarda Türkiye sekiz olmuş. Anadolu şampiyonu üst üste iki defa olmuş.
Çok iyi.
E,
Peki bunu neye bağlıyorsunuz? Yani tek bir kelimeyle neye bağlıyorsunuz bu başarıyı?
Valla tek e, takım çalışması diyelim.
Takım çalışması.
Yani, yani şimdi biz e, sporcularımızla, velilerimizle e, bir bütün halindeyiz. Her maça velilerimiz de gelir. En son Isparta'ya gittik. Bir minibüste velilerimiz geldi. İşte Nevşehir'e gittik.
Hmm.
Yine velilerimiz peşimizdeydi. E, yönetim olarak son derece destek veriyorlar. E, son derece iyi koşullarda deplasmanlarda konaklıyoruz. Bu bir takım oyunu, yani takım çalışması tamamen.
Evet.
E, antrenmanlarda yine Levent Hocam'la e, üst düzey çalışıyoruz. E, sporcularımız elin, mesela buraya gelirken antrenmandan geldik. Sabah sekizde cross'umuz vardı. Oradan geldik. Dolayısıyla başarı istiyorsak hep beraber kenetlenip çalışmak lazım.
Şimdi ben kızlarımıza dönmek istiyorum. Mesela e, haftada kaç saat antrenman yapıyorsunuz? Her gün var mı antrenmanınız?
Her gün var.
Her gün var. E, bana bir gününü anlatır mısın? Yani ne yapıyorsun? Kaçta kalkıyorsun? Gidiyorsun, geliyorsun. Ne yapıyorsun?
Şimdi sabah cross antrenmanlarımız oluyor.
Erken kalkıyoruz. Erken yatıyoruz.
Kaçta kalkıyorsun mesela?
Ee, altı buçukta kalkıyorum.
Hmm, bayağı erken kalkıyorsun.
Evet. Kahvaltı yapıyorum. Ağır olmuyor. Fazla yapmıyoruz. Sonra akşam
Ne yiyorsun kahvaltıda mesela? Yani ağır olmuyor derken?
iki tane yumurta, haşlanmış yumurta yiyoruz.
Oo, bayağı ağır aslında. <laughs> Yani bol protein ağırlıklı besleniyorsun. Bunu da öğretmenleriniz mi söylüyor size bu şekilde yiyin diye?
Evet.
Evet.
Evet, sonra iki yumurta.
Ee, öyle. Süt içiyorum.
Süt çok önemli, peynir.
Peynir. Sonra akşam antrenmanımız altı buçukta.
Sonra dur şimdi hemen akşama gelme. Sabah e, iki yumurtanı yedin, peynirini, sütünü içtin. Sonra
Sonra evden çıkıyoruz, arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Hep beraber gidiyoruz.
kaçta buluşma noktası? Ben de geleceğim oraya. <laughs>
Biz yedide buluşuyoruz çünkü yürüyerek gidiyoruz.
yedide. Evet.
Ee, orada antrenmanımızı yapıyoruz işte.
Antrenmanınızı yapıyorsunuz. Kaç saat sürüyor antrenmanınız?
Evet. Değişiyor. Bazen bir saat, bazen kırk dakika falan.
Hı hı.
Öyle.
Sonra duşlarınızı alıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra giyinip çıkıyorsunuz. Bitiyor mu o gün yani?
O gün bitmiyor.
Ne yapıyorsunuz daha sonra?
Bu sabah antrenmanıydı.
Sabah antrenmanıydı. Akşam antrenmanımız var.
Vay! Bir de akşam antrenmanı yapıyorsunuz.
Akşam var, evet.
Evet, bayağı disiplinli çalışıyorsunuz o zaman. Peki e, akşama kadar ne yapıyorsun? Özgürsünüz.
Dinleniyoruz.
Yani evine gidiyorsun, istediğini yapıyorsun değil mi?
Evet.
Sana kalmış bir şey.
Evet.
Akşam kaçta antrenmanınız?
Altı buçukta.
Altı buçukta yine spor salonunda.
Spor salonunda.
Aynı şekilde çok ağır yemiyor. Akşam ne yiyorsun peki?
Akşam idmandan çıktıktan sonra biraz yiyorum. Çünkü çok acıkıyoruz yani.
İdmandan önce yemiyor musunuz?
Yiyoruz da ne bileyim çok yemiyorum ben. Kendi adıma söyleyeyim.
Anladım, anladım. Tabii şimdi dolu mideyle de değil mi antrenman yapılmaz ki.
Evet.
Yani her şey olabilir. Dalağınız şişer, mideniz rahatsız olur. Bunlar çok önemli şeyler. Sonra altıda e, tekrar antrenmanınız var.
Evet.
yedi gibi bitiyor. Ondan sonra evlerinize gidiyorsunuz.
Evlerimize gidiyoruz.
Her gün mü?
Hafta sonları yok. Hafta şey sabah idmanlarımız pazartesi, çarşamba, cuma.
Hafta arası. Hı hı. Hafta sonları size kalmış.
Akşam antrenmanı iki saat sürüyor. Sabah cross yaptığımız için.
Peki yazın da mı böyle oluyor hocam?
Şöyle yapıyoruz. Ee, okul açılana kadar bu sistemde ilerliyoruz. Haftada beş gün cumartesi pazar tatil yapıyoruz.
Evet.
Okul açıldıktan sonra da haftada üç güne düşüyoruz.
Tabii şimdi okul olduğu için e, sabah okula gidiyorlar.
Hı hı.
İlla ki dörde kadar falan sürüyordur okulunuz. O zaman idmanlar ne zaman yapılıyor?
Ee, sporcularımızın okullarının çıkış saatine göre ayarlıyoruz.
Hmm, ona göre ayarlıyorsun.
Çünkü okulları değişik oldukları için bazısı dörtte çıkıyor, bazısı birde çıkıyor, bazısı beşte çıkıyor.
Evet. Hmm, hı hı.
Biz toplu ortak bir saat buluyoruz. Mesela altı. Haftada üç gün akşam altıda antrenman yapıyoruz.
Evet.
O zaman sadece top antrenmanı yapıyoruz. Sabah koşularını yapmıyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi güzel bir şarkı dinleyelim.
Hı hı.
Ondan sonra bize biraz anılarınızı anlatın kızlar. Yani e, nerelere gittiniz, oralarda neler yaşadınız, size e, spor ne kazandırdı, bunları soracağım ama onun öncesinde güzel bir Kutsi dinleyelim mi? Ne dersiniz? Hadi bakalım. Bu Kutsi'nin bu şarkısını da e, Barış Bey'e armağan edelim. Hocamıza, değerli hocamıza. E, sizden de tüm sevdiklerinize gitsin. Haydi bakalım.
Kutsi.